Selam sevgiler, sizlere 2013'ten bir makaleyi iletmek istedim bugün. Hangi demokrasi sorusunu soran bir makaleydi. Seçimler, partiler ve siyasi kuklalara değinen bir makaleydi. Adı lazım değil bir ilçede milletvekili hazretleri karşısında iki büklüm olmuş belediye başkan aday adayları önünde terör estiriyor. O yörede başkan adayını belirleyecek zat o. Kralın yaveri yani. Genel başkana kimin adı giderse önce adaylığı kesinleşecek, varını yoğunu ortaya dökerek seçim kampanyalarına girişecek. Sonra da eğer seçilirse başkan olup muradına erecek. O zaman biraz eğilme, bükülme, yalakalık etme zamanı. Eller önde, ağız kulaklarda. Aday adayı en şirin hallerde koltuğa giden bileti almak için genel başkanı ya da karar sahibi zatı şahane önünde marifetlerini döktürüyor. Bu aşamada milletin kimi başkanlığa uygun bulduğunun, kime güvendiğinin hiçbir değeri yok. Adaylar parti baronları tarafından belirleniyor. Genel seçimlerde de öyle, milletin vekili seçiliyor ama milletin istediği hiçbir aday kale alınmıyor. Karar batıdan gelen tavsiyeler doğrultusunda alınıyor. Uluslararası camiaya yakışır isimler arasından aday belirleniyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sistemin yani emperyalizmin çıkarlarına uygun olan adaylar atama yoluyla geliyor. Bu nasıl bir kukla tiyatrosu Allah'ım. Piyasa demokrasi diye adlandırmıştı Attila İlhan. Bu durum piyasa demokrasisidir. Bir de Cumhuriyet'in demokrasisi vardır demişti. Piyasa demokrasisi ve Cumhuriyet demokrasisi. Hangi demokrasi diye sormuştuk ya. Piyasa mangır demektir. Her şeyi belirleyen paradır. Piyasa demokrasisinde her şeyin ve herkesin fiyatı vardır. Bu sistem kişileri, yönetimleri, vekilleri, başkanları likitleştirir. Önce partim ya da önce ben diye gevreyenler içine döküldükleri kabın şeklini almak zorunda kalırlar. Sistem onları sıvılaştırır, kendileri olmaktan çıkarır. Emperyalizmin ustaca kullandığı yumuşak güç budur işte. Kendi halinde bir adamı kibirle ve hırsla yakar. Siyaset sahnesine bir şebek çıkar. Attila İlhan şöyle anlatıyor. Cumhuriyetin demokrasisi yönetime halkın el koymasıdır. Üretimi halkın yönetmesi anlamına gelir. Piyasa demokrasisi ise tam tersine devleti güçlü bir azınlığın eline verir. İktidara her oturan parti sistem içindedir. Dışa bağlı, bağımlı, güçlü azınlığın çıkarlarını korumakla yükümlü partiler halkın çıkarlarının aleyhinedir. Halka demokrasi içinde yaşadığı hissi verilmelidir. Bu seçimler, sandıklar, oylar yoluyla hissettirilir. Oysa yaşam Amerikan Avrupa çetelerinin para piyasalarına bağlı olarak belirlenir. Sıvılaşmış parti baronları bu görevi yerine getirir. Tek çözüm halkın bu çifte oyunun farkına varmasıdır. İçeriden ve dışarıdan gelen sahte demokrasi operasyonuna milli iradesiyle karşı durmasıdır. Bunu önlemek için algı operasyonu yapılır.
Piyasa demokrasisinde bu basın yayın yoluyla sonuna kadar yapılır. Halk kör edilir, gözleri kapatılır. Artık hakkını aramayı düşünemeyecek kadar yurttaşlık bilincinden uzaklaşmıştır. Bugün Batı'nın Türkiye için kurguladığı demokrasi oyununda bir kukla tiyatrosu oynanmaktadır. Partiler vardır. Adeta her biri aynı lokomotife bağlı vagonlardır. Raylar tüm vagonları lokomotifin çektiği yere taşır. Vagonların her biri farklı renkte ve şekildedir. Üstlerinde A, B, C partilerinin adı vardır. Ama hepsi aynı lokomotifin ardına takılıdır. Vatandaş vagonlardan birine kanar, hem kendi vagonunda hem de diğer vagonlardakilerle kavgalıdır. Tren raylar üzerinde felakete yol alır. Bu gidişe bir dur demek için bu trenin durması şarttır. Ayrı vagonlarda sarsılıp duran bu millet kendi iradesini göstermeli, vagonlardan inmeli, bir araya gelmelidir. Milletin aydınları işçiyle, köylüyle, memurla, esnafla çıkarsız bir ilişki için örgütlenebilmelidir. İşte önce bunun yolu bulunmalıdır. Gazi Paşa Nutuk'ta Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti siyasi bir harekettir demişti. Dediği yıllarda da siyasi fırkalar vardı, siyasi partiler vardı ve o farklı bir yöntem denedi. Çünkü Cumhuriyet tam anlamıyla tesis edilememişse demokrasi de mümkün değildi. Toplumun farklı kesimlerinin çıkarlarını değil, sadece tuzu kuruları temsil eden farklı adlar altında aynı lokomotife bağlı partiler vardı. Türkiye'de siyasi partiler mafyası 1946'dan beri sadece ve sadece seçkin sınıfları kollamışlardır. Çok partililiğin başlangıcı sayılan 1946 yılında 80'den fazla sendika bir gecede dağıtılmıştır. İşçi sınıfının örgütlenme hakkı ve emeğin haklarını savunan partilerin oluşumu askıya alınmıştır. Bizim çok partili sistem geleneği işte böyle başlamıştır. İşçi örgütlenmesi 1946'da engellenmiştir. Köylülük ne toprak reformundan nasiplenebilmiştir, ne endüstri devrimini yakalayabilmiştir. Sonuçta demokrasi sadece tuzu kuru, batı muhibi, tüccar ve sanayiciye yaramıştır. 1960'larda ilk kez Türkiye İşçi Partisi, işçi liderleri öncülüğünde kurulmuş ama kısa sürede aydın çekişmesinin kurbanı olarak tarihe gömülmüştür. Daha sonra halktan kopuk birkaç muhalif parti ortaya çıktıysa da çoğu kendi krallıklarında ben ben diyen genel başkan ve kadrolarla binde bir, %1 oranda aldıkları oylarla iktidara ha geldik ha geliyoruz masalını çevrelerine anlatmışlardır. Tek tük kenarda kalan aydınlar ise zaman zaman dergiler, gazeteler, internet siteleri, dernekler etrafında kümelenmişlerdir. Ama çoğu halktan kopuk, seçkinci tavırlar nedeniyle başarısız olmuş, dağılmış ya da olgunlaşamadan büzüşen meyveler gibi kurumuşlardır. Siyasi partiler iktidardakiler ya da ana ve yavru muhalifmiş gibi görünenler belli bir parti elitinin denetiminde, parti eliti de Batı istihbaratının denetiminde olmuştur.
Her partide genel başkanların dudakları arasına mahkum siyasi kadrolar vardır. Sadece kukla olarak sisteme giriş çıkış yaparlar. 60 küsur yıllık çok partili hayatta birkaç istisna hariç mecliste milletin iradesi hiç temsil edilememiştir. İşte o nedenle bugün geldiğimiz korkunç noktadayız. Belki de o nedenle vekillik verdiklerimizden hesap sormalıyız. İşte o nedenle hızla bizi felakete götüren bu treni durdurmalıyız. İşte o nedenle vagonlara hapsolmuş millet vekaleti kendi vermediği birilerine artık asiller olarak asaleten kararını haykırmalı. Toplumun her cenahından ama öncelikle çalışan, üreten işçi sınıfından öncüler demokratik bir platformda partilerden bağımsız bir hakkı savunma teşkilatı oluşturmalı ve tüm vatan sathında kendini yok etmeye azmetmiş olanlara karşı mücadele yöntemlerini tartışmalı. Böylesi tabanı emeğe dayalı sivil bir teşkilatlanma gerek hakkımızı arama gerekse alma yönünde hepimize birlikte hareket etme imkanı sağlayacaktır. Ve milleti aptal yerine koyan siyasilere de gerekli uyarıyı yapacaktır.